İsim Erde Can'dan.
Erdi Bey, neler söylemek istersiniz? on beş Temmuz bugün.
E, Milli Mücadele Günü çok önemli günü bizim için. E, bugün buraya geldik. on beş Temmuz anmak için.
Harikasınız. Harikasınız. on beş Temmuz'da da ve bugüne değin yazılan tüm
doksan yıldır çile çekmiş.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak bir arada bulunuyoruz. Ben özellikle de bugün anlam ve önemi açısından her şey söylendi. Sabahtan akşama kadar birçok yerde de konuştuk ve bulunduk da. Ama şunu bir çok net ve kısaca bir şey söylemek istiyorum. Bugünün önemini özellikle de gençlere ve gelecek nesillere anlatmamız ve mutlaka unutturmadan bunu da yaşatmamız gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü o gün ne olmuştu ve aslında bugünün önemi neydi? Hem Türk demokrasi tarihinde hem de dünya demokrasi tarihinde eşi benzeri görülmeyen bir destansı hadiseyi o kadar farklı noktalara getirmeye çalışanlara rağmen halkımız bunun kıymetini biliyor ve bilecek inanıyoruz ve gelecek nesillere de bunu aktarmalıyız. O gün bir anda köprünün tıkandığını gördük ve bir anda ne olduğunu şaşırdığımız günde bir anda baktık ki bazı ülkemizin bazı şehirlerinin semalarında başkent dahil olmak üzere uçaklar alçaktan uçuyor ve yüksek hızda, yani Mach bir seviyesinde yüksek hıza çıkıp sonik patlamayla korku ve dehşet salıyorlar.
İstanbul dahil Ankara'da özellikle de meclisin, yani milli iradenin olduğu meclisin bombalandığını, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin bombalandığını görüyoruz. Devlet için, millet için canını vermeye hazır özel harekat biriminin kendi bulundukları yerinde vurulduğunu, katledildiğini gördüğümüz gündü. Ve maalesef biz o günde yine Cumhurbaşkanımıza suikast düzenlendiğini gördük. Ve biz yine burada Tuzla'da oturan Başbakanımıza gişelerden girerek suikast düzenlemeye gelindiğini maalesef gördük. Ve Genelkurmay Başkanımıza, Milli İstihbarat Başkanı'na biz o gün suikastler düzenlendiğini gördük maalesef. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önünde, bizim buradaki gişelerdeki gibi ve yine emniyetin, Vatan Caddesi'ndeki emniyetin önünde ve maalesef Şehitler Köprüsü, bugün oradaydık. Boğaz Köprüsü'nün önünde halkın üzerine ateşler açıldı arkadaşlar, değerli vatandaşlar. Ve o gün biz iki yüz elli bir defa öldük. Özellikle de iki bin yüz doksan üç defa da hep birlikte yaralandık. Biz sandıkta yarışırız. Biz demokrasinin sınırları içerisinde kendimiz birbirimizle yarışırız. Ama antidemokratik yöntem ve metotlarla ve gerçekten çağ dışı olan ve yirmi birinci yüzyılda asla anlam veremeyeceğimiz antidemokratik koşullarla, silahla millet iradesine asla müsaade etmeyeceğiz diyen bir birlik ve beraberliği gördük.
Hani Akif bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor diyor ya. İşte o hilal uğruna batan güneşlerden beş tanesi de Tuzla'da metfun. Bugün garnizon komutanımızla, belediye başkanımızla, müftü hocamızla Tuzla'daki o güneşleri ziyarete gittik. Kimisi, kimisinin kabrinin başında annesi bizleri bekliyordu. Kimisinin kabrinin başında da kardeşleri bizleri bekliyordu. Onların hayır dualarını aldık. Onlara sevgilerimizi ve saygılarımızı ilettik.
Bakanı Sayın Kaymakamımız Bülent Bey'i alkışlarla takdim ediyor. Bu arada Osman Nuri Ensar'ı takdim ediyor. Bu komutanımız Tuğgeneral Sayın Aydın Cihan Uzun takdim edecekler. Gürbüz Akın'ı alkışlarınızla lütfen.
Kurmuşum Türkiye'mi, düzlüğüne yokuşuna, asırlardır kıratımı sunadım.
Ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye.